Merhaba, inmemiş testis tanısı alan çocuklarda aileler tarafından en sık sorulan sorulardan biri de ne zamana kadar yapılması gerektiği oluyor. Bizim şu anda önerdiğimiz on iki aydan önce inmemiş testis nedeniyle opere olan çocuklarda inmiş taraf kadar bir değişikliğin olmadığı yönünde. Yani inmemiş testisi olan bir çocukta on iki aydan önce opere edilmesi gerekiyor. Burada asıl vurgulamak istediğim on iki aydan önce tanı alan hastalarımızda aslında çoğu zaman bir sıkıntı yaşamıyoruz. Fakat çok yeni yaşadığım bir durumu paylaşmak istiyorum. sekiz yaşındaki bir hastamızda başka bir çocuk ürolojisi rahatsızlığı sebebiyle yaptığımız muayene sırasında hastanın inmemiş testis olduğunu fark ettik. Ailesi de bunu gördü ve çok şaşırdı. Bu yüzden geç kalınmasını engellemek için çocuklarda ergenlikten önce en az bir kez genital muayene yapılması gerekmektedir. Ve burada testislerin yerinde olduğunu gözlenmesi gerekmektedir. Bir yaşından sonra inmemiş testis özellikle bazı hücrelerin maalesef kötü huylu hücrelere dönme olasılığını ve infertilite riskini arttırmaktadır. Bu sebeple operasyon sonrasında yıllık testis muayenesi kontrolü önermekteyiz.